Basic English. Bu seviyemizde İngilizcenin önemli kelimelerini, cümlelerini ve yapılarını yine öğrenmeye devam ediyoruz. Tourist attractions, turist cazibe merkezleri. Haydi bunları öğrenelim. Island, ada. Cave, mağara. Mountain, dağ. Museum, müze. Mosque, cami. Church, kilise. Palace, saray. Castle, kale. Tomb, mezar, türbe. Shrine, tapınak, türbe. Tower, kule. Bridge, köprü. Caravanserai, kervansaray. Amphitheater, amfiteyatro. Fountain, çeşme. Statue, heykel. Square, meydan. Border, sınır. Capital, başkent. Ancient city, eski, tarihi şehir. Beach, sahil, kumsal. Seaside, deniz kenarı. Countryside, şehir dışı, köylük, arazilik alanlar. Village, köy. Rock structure, kayalık yapı. Amusement park, eğlence parkı. Art gallery, resim, sanat galerisi. Desert, çöl.
Pyramid, piramit. National Park, ulusal park. Fairy Chimneys, peri bacaları. Monument, memorial, anıt. Wax Museum, bal mumu müzesi. Temple, tapınak. Ski Resort, kayak merkezi. Accommodation, kalacak yer, ikametgah. All inclusive, her şey dahil. Bed and breakfast, yatma ve kahvaltı dahil. Half board hotel, yarım pansiyon otel. Five star hotel, 5 yıldızlı otel. Campsite, kamp alanı. Caravan, karavan. Resort, tatil yeri, tatil alanı. Guest house, konuk evi. Hostel, öğrenci yurdu. Bungalow, ahşap ev. Boutique hotel, butik otel. Destination, güzergah, mesafe. Trip, journey, seyahat, gezinti. Abroad, yurt dışı. Climate, iklim. Cuisine, mutfak, yöresel mutfak. Nature, doğa. Book, yer ayırtmak. Location, lokasyon, konum.
Population, nüfus. Celebrity, ünlü. Souvenir, hediyelik eşya. Rural, kırsal, tarımsal arazi. Urban, şehir. Province, eyalet, bölge. Historic, tarihi. Ancient, tarihi, eski. Modern, yeni, modern. Traditional, geleneksel. Sightseeing, çevre gezintisi. Guide, rehber. Explore, keşfetmek. Vacation, holiday, tatil. Worldwide, dünya çapında. Attractions, cazibe merkezleri. Experience, deney, tecrübe etmek. Budget, bütçe. Landmark, önemli yerler. Architecture, mimari. Spectator, izleyici. Construction, yapı. Build, inşa etmek. Means of transportation, ulaşım araçları. Dish, tabak, yemek. Contain, içermek, kapsamak. Abandon, terk etmek. Weight, ağırlık. Invasion, istila. Trade route, ticaret rotaları. Conquer, fethetmek.
Visitor, ziyaretçi. Cultural diversity, kültürel çeşitlilik. Hospitality, misafirperverlik. Highland, yayla, yüksek arazi. River, nehir. Forest, orman. The Great Wall of China, Çin Seddi. Sydney Opera House, Sydney Opera Binası. Taj Mahal, Taj Mahal. Eiffel Tower, Eyfel Kulesi. Colosseum, Kolezyum, İtalya'daki Kolezyum. The London Eye, Londra'nın gözü. The Tower of Pisa, Pisa Kulesi. The Statue of Liberty, Hürriyet Heykeli, Amerika'da. The Big Ben, Büyük Saat, İngiltere'de. Cheap, ucuz. Expensive, pahalı. Boring, sıkıcı. Relaxing, dinlendirici. Attractive, cazibeli, cezbedici. Adventurous, maceralı. Funny, komik, eğlenceli. Magnificent, splendid, muhteşem, harika. Comfortable, rahat. Remarkable, dikkat çeken, göze çarpan. Enormous, huge, büyük, devasa. Exotic, egzotik. Famous, meşhur, ünlü. Fascinating, büyüleyici. Religious, dini.
Delicious, lezzetli. Must see, görülmesi gereken yer. Natural, doğal. Incredible, inanılmaz. Weather conditions, hava şartları. Şimdi hava şartlarını öğrenelim. Sunny, güneşli. Windy, rüzgarlı. Stormy, fırtınalı. Cloudy, bulutlu. Partly cloudy, parçalı bulutlu. Snowy, karlı. Cool, serin. Rainy, yağmurlu. Foggy, sisli. Dry, kuru, kurak. Cold, chilly, soğuk. Freezing, dondurucu. Lightning, şimşek. Thunder, gök gürültüsü. Spring shower, bahar yağmurları. Hailing, dolu. Wet, ıslak, yağışlı. Hot, sıcak. Warm, ılık. Personal opinions, kişisel fikirler. Kişisel düşüncelerimizi, fikirlerimizi anlatırken kullanacağımız ifadelere bir göz atalım. I think, bence. In my opinion, benim fikrime göre. To me, bana göre. I guess, sanırım. I suppose, farz ediyorum ki. I believe, inanıyorum ki gibi ifadeleri kişisel düşüncelerimizi kullanırken, söylerken kullanabiliriz.
Şimdi örneklerimize bakalım. I think Paris is the best city in the world. Bence Paris dünyadaki en iyi şehirdir. To me, your hair is great. Bana göre saçların harika. I believe we can save the world. Dünyayı kurtarabileceğimize inanıyorum. Present Perfect Tense. Evet arkadaşlar, bu tense'in Türkçe'de tam karşılığı olmasa da İngilizce kullanımı oldukça yaygındır. Bu tense'e bu cümle yapılarını genellikle geçmişte olmuş bitmiş, etkileri, sonuçları devam eden eylemlerde veya geçmişte birkaç defa olmuş, muhtemelen de tekrarlanacak olan eylemlerde veya geçmişte başlayıp hala devam eden eylemlerde bu tense'i kullanıyoruz. Şimdi bu tense'i yapı olarak incelediğimizde ne demek istediğimizi daha iyi anlayacağız. Haydi yapı olarak incelemeye başlayalım. İlk önce affirmative olumlu cümlelerle başlayalım. Aslında bu tense'i yapmak da çok kolay. I, ben, you, sen, he, she, it, o demek zaten. We, biz, you, siz, they, onlar demek olduğunu zaten biliyoruz. Bunların yanına have walked the dog. I have walked the dog. Ben köpeği gezdirdim. He, she, it olunca has getireceğiz. He has walked the dog. O köpeği gezdirdi. Have ve has'i kullanıyoruz. Yine öznelerimiz we, you, they gibi olursa have yazıp yanına walked fiilini ve nesnemizi getiriyoruz. Burada fiilimizin üçüncü halini kullanacağız. Ama walk fiili düzenli olduğu için ed ile işimizi halledebiliyoruz. Olumsuz cümlelere şimdi bir bakalım. Negative, olumsuz cümlelerde de have yerine I haven't yazıyoruz. I haven't walked the dog. Ben köpeği gezdirmedim. He, she, it olunca hasn't yazıyoruz. He hasn't walked the dog. O köpeği gezdirmedi. We, you, they olunca da haven't yine. We haven't walked the dog. Biz köpeği gezdirmedik. Şimdi sorularımıza geçelim.
Yes no sorularımızda hali hazırda yaptığımız have'li, has'li cümlelerimizi zaten bunu da yapmak çok kolay. Have'i, has'i başa aldığımız zaman çabucacık soru şekline dönüştürmüş oluyoruz. Baş harflerini büyük yapmayı unutmuyoruz. Sonuna da bir soru işareti koymayı unutmuyoruz. Türkçesi ne oldu şimdi? Have you, have I, has she, has he walked the dog? Ben, sen, o veya biz köpeği gezdirdik mi şeklinde bir soru cümlesi, yes no sorusu ortaya çıkarmış oluyoruz. Bilgi alma sorularını da yapmış olduğumuz have'i, has'i başa alarak yapmış olduğumuz yes no sorularının başına da what, ne, where, nerede, why, neden, who, kim, which, hangisi, how, nasıl gibi soru kelimelerini getirdiğimizde WH soruları yani bilgi alma sorularını yapısal olarak tamamlamış oluyoruz. Türkçeleri ise bir tane örnek seçelim. Where have you walked the dog? Köpeği nerede gezdirdin? Veya how has she walked the dog? Köpeği nasıl gezdirdi gibi bilgi alma sorularını yapabiliriz. Şimdi örneklerimizle pekiştirelim. Yes, no questions. Have you visited Paris? Sen Paris'i ziyaret ettin mi? Yes, I have. Evet, ziyaret ettim, gördüm. No, I haven't. Hayır, görmedim, ziyaret etmedim. Has he visited Paris? O Paris'i ziyaret etti mi, gördü mü? Yes, he has. Evet, gördü. No, he hasn't. Hayır, görmedi. Öznemiz de burada he de olabilir, Ali de olabilir, Jack de olabilir, Edward da olabilir. Present Perfect Tense'te fiillerin üçüncü halini kullanacağımız için zaten düzenli fiillere d, ed ve ied getirilerek üçüncü haline yaptığımızı biliyoruz. Düzensiz fiillerde de üçüncü halini kullanacağımız için şimdi bunlara bir göz atalım. Irregular verbs, düzensiz fiiller nasıl oluyordu? Bir hatırlayalım. Go, went, gone. Come, came, come. Break, broke, broken. Drink, drunk, drunk. Örneğimiz ise Jack has gone to England. Jack İngiltere'ye gitti. Hala orada anlamı taşımaktadır bu tenste yazılan bir cümle. Şimdi örneklerimize geçelim.
Iron Man has broken his helmet. Iron Man kaskını kırdı. I have spent a lot of money. Bir sürü para harcadım. Çok para harcadım. We have seen a hippo. Biz bir su aygırı gördük. He has gone to his office. O ofisine gitti. I haven't gone to school. Ben okula gitmedim. She has waited in line. O kuyrukta bekledi. Have you ever been abroad? Sen daha önce hiç yurt dışında bulundun mu? Yes, I have. Evet, bulundum. No, I haven't. Hayır, bulunmadım. Has she driven a car? O bir araba sürdü mü? Yes, he has. Evet, sürdü. No, he hasn't. Hayır, sürmedi. Present Perfect Tense'te kullanılan, sıkça kullanılan bazı ifadelere, kelimelere göz atalım. Birincisi just. They have just gone out. Onlar daha yeni dışarı çıktılar. Just, daha yeni, şimdi anlamındadır. Diğeri already. I have already done my homework. Ben ev ödevimi zaten yaptım. Already, zaten, çoktan. Diğeri she hasn't completed the project yet. Yet olumsuz cümlelerde kullanılır ve sonda kullanılır. Anlamı ise henüz demek. Henüz projeyi tamamlamadı. Have you ever been abroad? Sen hiç yurt dışına çıktın mı? Ever, hiç demek. I have never seen a crocodile. Never da hiç demek. Olumlu cümlelerde kullanılır ama olumsuz bir anlam katar. Ben hiç timsah görmedim. Bu seviyeyi tamamladınız. Birkaç defa tekrar ederseniz daha iyi öğreneceksiniz. Şimdi bir sonraki seviyeye geçebilirsiniz.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.